Kızılay Başkanı Kerem Kınık defalarca katıldığınız yayınlarda kendisine yönelik yani artık kuruma zarar veriyorsun, bırak git, kuruma zarar veriyorsun, bırak git. Ama bu çağrılar nedense, ha, iktidar kanadından da bu yönde çağrılar geldi ama bu çağrılar bir karşılık bulmadı. Kerem Kınık neden istifa etmiyor?
Şimdi bizim e, ya da benim gibi düşünen, ifade eden arkadaşların Kerem Kınık'la bir problem yok.
Hı hı.
Şahsi bir e, alışverişimiz yok.
Şahsi problem değil ama orada kuruma bir zarar.
Yani hani e, şeye Ahbap'a e, Haluk Levent'e çadır sattı da bize satmadı diye bir problem yok. Yani aramızda öyle bir ilişki yok. Çadır alıp satmıyorum yani ben.
Ya bu arada o, o konuda duyarlılığınızı da takdir ediyorum. Bu yayına gelmeden önce de Üsküdar'da bir kan verdiniz, değil mi? Bir şeyle birlikte.
Tabii o ayrı, bu ayrı.
Evet.
Şimdi biz ilk günlerde yaşanıyor bu depremin ikinci, üçüncü günü. Herkes orada, biz de deprem bölgesiyiz. Bir çadır diye insanlar feryat ederken e, sen Kızılay'ın başkanı olarak tutuyorsun. E, Ahbap diye bir e, derneğe binlerce çadır satıyorsun. Ya senin elinde ne kadar çadır varsa son adedine kadar hepsini bölgeye göndereceksin. Satmak ne zaman akıllarına geldi? Bu arkadaşlar ticareti ne zaman bu kadar böyle öğrendiler? Bildiğim kadarıyla akademisyen kökenli. E, kendisi de zaten tutarsız açıklama yaptı.
Evet.
Önce işte bizim ticari kuruluşumuz var, bunu o satmıştır, bilgim dahilindedir gibi bir şeyler söyledi. Sonra tepkiler artınca benim bilgim yoktu, olsaydı müsaade etmezdim, arkadaşlar böyle bir karar almış dedi. Şimdi oradan belli oluyor ki bir panik havası var. Aslında yanlış yaptığını o da biliyor. İşin doğrusu bu. Ve tepkiler artınca ben dedim ki yani Kızılay gibi yüz elli beş yıllık Hilal-i Ahmer'imiz, göz bebeğimiz kurumu kimsenin yıpratmaya hakkı yok. Ve Kerem Kınık, Kızılay Başkanı istifa üstüne üzerine düşeni yapsın ve görevi daha ehliyetli, liyakatlı bir yine yönetimin içinden birine ya da zaten orası seçimli oluyor, yani kongreyle geliyorlar. Ama Kerem Kınık çok maharetli, çok iyi diye gelmedi. O da işte birilerinin tavsiyesiyle geldi neticede. Dolayısıyla da <laughs> görevi bırakmasını söyledim.
Bu konuda toplumun sesiniz ama Cumhur İttifakı kanadından ilk o açıklama da sizden geldi.
Tabii.
Daha sonra işte e, diğer sesler yükselmeye başladı.
Tabii. Ama sonra tabii e, bunu birkaç kere daha ifade ettim e, konu gündeme geldikçe. Şimdi kan meselesi, şimdi bu neyi getirdi bakın. Kerem Kınık e, gerçekten e, şu kadarcık Kızılay'ı düşünüyorsa bir gün bile o koltukta oturmamalı. Çünkü bakın bir bağış kampanyası yapıldı değil mi? E, AFAD ve Kızılay'a.
Evet. Hı hı.
Baksınlar bakayım o akşam toplanan milyarların kaçı AFAD'a gitti, kaçı Kızılay'a gitti.
Kızılay.
E şimdi e, ne oldu? Bağışlar azaldı Kızılay'a. Hadi nakdi aynı yardımlar azaldı. Duyduk ki kan bağışı da azalmış ve kan stokları azalmış.
Kan. Evet.
E, alarm zilleri çalıyor. Bunun üzerine dedik ya o başka bu başka. Biz e, örnek olalım. Önce çağrı yaptık. Bugün de Üsküdar'da işte standımızı ziyaret ettik. Seçim standımızı. Orada bir halka konuşma yaptım. Sonra da gittim. Oradaki Kızılay e, kan alma aracında da e, kan verdim ve buraya geldim.
Ya vatandaşlarımız tabii bütün bu başkana kızarak efendim işte e, Kızılay'a kan vermekten geri dur, durmasınlar.
Evet, orada ama biz...
Mutlaka Kızılay bağışlarına kan başta olmak üzere devam etsinler. Çünkü e, kan biliyorsunuz can kurtarıyor.
Peki o tekrarlayayım o şeyi de, niye istifa etmiyor? Niye bu kadar diretiyor sizce?
Bilemiyorum. Yani onu
Sizin haricinizde iktidar kanadından da mesela önemli isimlerin bu yönde çağrıları oldu. Yani bırak git artık, bırak git artık, kuruma zarar veriyorsun.
herhalde istişare ettiği kişiler vardır. Onlar bırakma diyordur. Başka aklıma bir şey gelmiyor.
Ya çünkü hani sizin de söylediğiniz gibi ya Kızılay gibi köklü bir kurum
Ama gider. Yani o seçimden sonra gider. Her her türlü görevi bırakmak durumunda kalır diye düşünüyorum.
seçimden sonra.